Merhaba sevgili arkadaşlar. on ikinci sınıf müfredatında trigonometri konusunu işliyorduk. Şu an trigonometrik denklemler konusundayız. Başlayalım, beraber inceleyelim trigonometrik denklemleri. Arkadaşlar önce bu konuda kurallarımızı verelim. Nelerden bahsedeceğiz? Birinci olarak sinüs x eşittir sinüs alfa dediğimizde arkadaşlar birinci kural olarak x eşittir alfa artı iki k pi çözüm kümemiz. İkincisinde x eşittir yüz seksen eksi alfa artı iki k pi diyoruz arkadaşlar. Burada pi sayısını daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Ee, yüz seksen dedik. Buradaki k dediğimiz ifade ise k eleman bir tam sayı arkadaşlar. Genellikle biz bu k değerlerine eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki şeklinde değerler veriyoruz. İkinci olarak incelememiz gereken fonksiyonsa kosinüs fonksiyonu arkadaşlar. Kosinüs x eşittir kosinüs alfa ise x eşittir alfa artı iki k pi bir çözüm kümemiz. Diğeri ise x eşittir bu sefer yüz seksen eksi alfa değil, eksi alfa artı iki k pi şeklinde çözüm kümelerimizi gösteriyoruz arkadaşlar. Üçüncü olaraksa e, tanjant x eşittir tanjant alfa diyoruz. Arkadaşlar tanjant ve kotanjant fonksiyonları birbirinin aynısı şeklinde oluyor. Kotanjant x eşittir kotanjant alfa. Bunların çözüm kümelerinde sadece bir tane denklem yazıyoruz arkadaşlar. O da şöyle: x eşittir alfa artı k pi. Burada da x eşittir alfa artı k pi şeklinde çözüm kümelerimizi ifade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi birlikte bunların sorularını inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, az önce trigonometrik denklemlerin kurallarını verdik. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Örneklerimizi kademe kademe zorlaştırıp öğreneceğiz. Bakalım. Birinci olarak arkadaşlar sinüs x eşittir kök üç bölü iki ise hemen dar açı karşılığını yazıyorum. Sinüs x eşittir sinüs kaç kök üç bölü iki idi arkadaşlar? altmış. O zaman sinüs fonksiyonu için yazan kurala göre x eşittir altmış artı iki k pi, x eşittir yüz seksen eksi altmıştan yüz yirmi artı iki k pi şeklinde çözüm kümemizi yazıyoruz. Bunlar da çözüm kümesi dediği zaman bu şekilde fonksiyon buluyoruz arkadaşlar. Peki kosinüs x bir bölü iki ise arkadaşlar hemen kosinüsün bir bölü iki çıktığı dar açı karşılığını yazıyorum. Kosinüs x bir bölü iki çıkan değer kosinüs altmıştır arkadaşlar. O halde x eşittir altmış artı iki k pi, x eşittir bu sefer yüz seksenden çıkarmıyoruz. Fonksiyonumuz kosinüs. Eksi altmış artı iki k pi şeklinde çözüm kümemizi buluyoruz arkadaşlar.
Geçiyorum, tanjant x eşittir bir dediğimiz zaman arkadaşlar tanjantın hangi değerde birdi? Tanjant x ve kotanjant x çok iyi biliyoruz ki kırk beş derecede birdi arkadaşlar. O zaman tanjant x tanjant kırk beş, x eşittir kırk beş artı k pi deyip bırakıyoruz. Dikkat, iki k pi değil k pi. Hocam bunlar böyle kısa çıkıyor. Birazdan bunların köklerini bulmaya yönelik sorular da inceleyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Kök iki sinüs x artı bir sıfır ise arkadaşlar önce sayıları sağ tarafa atmaya çalışalım. Kök iki sinüs x eşittir eksi bir. O halde sinüs x eşittir eksi bir bölü kök iki. Ben belki bunu böyle hatırlayamadım. Hemen geliyorum. Eksi kök iki bölü iki dediğimde sanki bu bana tanıdık bir değer gibi geliyor. Sinüs x eşittir arkadaşlar. Sinüs kırk beş kök iki bölü iki idi. Eksi çıktığı değer üçüncü bölgedeydi arkadaşlar. O halde sinüs üçüncü bölgede eksi kök iki bölü iki kırk beş çıkması için sinüs iki yüz yirmi beşten bahsediyoruz arkadaşlar. O halde x eşittir iki yüz yirmi beş artı iki k pi. Bir de x eşittir yüz seksen eksi iki yüz kırk beş eksi kırk beş artı iki k pi şeklinde çözüm kümemizi buluyoruz arkadaşlar. Sinüs iki x, sinüs x artı otuzun çözüm kümesi böyle denklemli sorular test kitaplarını açtığınızda ilk karşınıza gelen örneklerdir arkadaşlar. Sinüs iki x, sinüs x artı otuz dediğimde hocam burada sin iki x var, yarım açı formülü kullanacağım mı? Gerek yok arkadaşlar. Çünkü iki tarafta sinüs fonksiyonu olduğu için iki x eşittir x artı otuz artı iki k pi birinci denklemim. iki x eşittir yüz seksen, hemen şunu eksiyle çarpıyorum. Eksi x eksi otuz artı iki k pi ikinci denklemim arkadaşlar. Çözersek bunları hemen bunu bu tarafa aldım. X eşittir otuz artı iki k pi birinci denklemim. Bunu bu tarafa alırsak üç x eşittir yüz elli artı iki k pi. Ee, her tarafı x'i yalnız bırakmak için arkadaşlar üçe bölersek x eşittir elli artı iki k pi bölü üç diyoruz. Buradan çözüm kümesini sormuş. Şu iki değer benim için çözüm kümesidir. Şimdi son soruda arkadaşlar artık çözüm kümesi değil bunların kökleriyle ilgili işlemler yapacağız. Sin iki x kosinüs kırk denkleminin sıfır iki pi, sıfırdan kapalı iki pi'den açık aralığındaki köklerini bulunuz demiş arkadaşlar. Evvela iki tarafında aynı fonksiyonu tanımlaması gerektiği için sinüs iki x dersem kosinüs kırk dediğim şey trigonometrik özdeşliklerden arkadaşlar sinüs elli demektir. Hemen sinüs elliyi yazarsak iki tarafta sinüs fonksiyonu oldu. O zaman iki x eşittir elli artı iki k pi.
iki x eşittir sinüs olduğu için arkadaşlar hemen yüz seksenden çıkarıyorum. yüz otuz artı iki k pi diyorum. Eğer soruda bize çözüm kümesi deseydi bu soru bu kadardı. Ama burada bize sıfır iki pi aralığındaki köklerini sorduğu için arkadaşlar, şimdi bunları yalın hale getirip çözersek x eşittir her tarafı ikiye bölersem yirmi beş artı k pi. Diğer için x eşittir altmış beş artı k pi. Bütün denklemi ikisinde de arkadaşlar ikiye böldüm. Bana sıfır iki pi aralığındaki köklerini sorduğu için buradan negatif kök gelmeyecek. Ne yapacağız o zaman? Evvela k'ya biz çok iyi biliyoruz ki k'ya değer olarak tam sayılar vereceğiz demiştik. O zaman eksi iki ya da eksi bir olamayacağına göre sıfır, bir, iki şu aralığın dışına çıkmayacağım değerleri düşüneceğim arkadaşlar. O halde önce sıfır verirsek, k değerine sıfır verirsem sıfır verdiğimde kökleri buldukça bunlara indis x bir, x iki diyelim. K'ya sıfır verirsem yirmi beş. Diğerine geçiyorum. K'ya sıfır verirsem altmış beş. İkisi de istediğim aralığa girdi. x üç diyelim. bir verirsek arkadaşlar yüz seksen, yirmi beş daha iki yüz beş. Bir tanesi bu. x dört diyelim. Buna bir verelim bu sefer. yüz seksen, altmış beş daha iki yüz kırk beş. Bakalım x beş ve x altıya gerek kalacak mı? x beşe bakıyorum. Yani iki vereceğim değere bakacağım arkadaşlar. iki verirsem üç yüz altmış artı bir değer olduğu için geçiyor. iki verirsem üç yüz altmış artı bir değer olduğu için geçiyor. Dolayısıyla iki vermemize gerek yok. Denklemimizin çözüm kümesi bu köklerdir. Yani yirmi beş, altmış beş, iki yüz beş, iki yüz kırk beş şeklinde köklerimizi bulacağız arkadaşlar. İstenen aralığa göre. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz örneklerimizi çözmeye. Sin kare x artı on cos x eksi on eşittir sıfır denkleminin pi bölü iki eksi pi, pi bölü iki beş pi bölü iki aralığındaki köklerini bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz denklemde hem sin var hem cos var. Bunları aynı fonksiyonlar haline getirebilmek için biz biliyoruz ki trigonometrik özdeşliklerden sin kare x artı cos kare x neydi arkadaşlar? bir. O zaman ben sin kare x yerine istersem arkadaşlar bir eksi cos kare x yazabilirim. O halde burada yazarsak bir eksi cos kare x artı on kosinüs x eksi on eşittir sıfır arkadaşlar. Toparlarsak burayı eksi cos kare x artı on kosinüs x bir eksi on eksi dokuz diyoruz arkadaşlar. Şurası kosinüs x sıfır. Bütün denklemi olduğu gibi eksiyle çarparsak arkadaşlar o halde cos kare x eksi on kosinüs x artı dokuz eşittir sıfır.
Bu benim değişken değiştirme yöntemim. T, t kare diyerek yapabilirim. Ya da hocam yok ben orayı hızlı gördüm. Hemen burada çarpanlarını ayıralım. Kosinüs x, kosinüs x, dokuz, bir, eksi eksi şeklinde yazarsak. O halde kosinüs x ya dokuzdur arkadaşlar ya da kosinüs x ikinci dereceden denklemlerden birdir. Biz biliyoruz ki kosinüs ve sinüs fonksiyonları eksi bir artı bir aralığında değer alacağı için arkadaşlar dokuz olamaz. Yani buradan çözüm kümemiz boş küme. Kosinüs x'in bir çıktığı değerler kimdi arkadaşlar? Hemen düşünüyorum. Trigonometri şöyle hemen bir birim çemberimi çizeyim. Ben çok iyi biliyorum ki yatay eksen kos, düşey eksen sin. Kosinüsün bir çıktığı değerler arkadaşlar ya sıfırdır ya da üç yüz altmıştır. Yani sıfır ya da üç yüz altmış. O halde bunlardan bu aralığa giren hangileridir arkadaşlar? Pi bölü iki, beş pi bölü iki diyor. beş pi bölü iki dediğim şey bir kere sıfır olmuyor. Niye olmuyor? Pi bölü ikiden başlatmış. beş pi bölü iki dediğim şey de doksanın beş katı olduğu için arkadaşlar üç yüz altmış doksanın dört katı. Dolayısıyla beş pi bölü iki dediği için bu aralığa sadece kim giriyor? üç yüz altmış değeri arkadaşlar. Diğer örneğimize geçersek kosinüs iki x cos kare x artı bir demiş arkadaşlar. Hemen burada kosinüs iki x için koslu bir denklem bulabilmek için yarım açı formüllerini kullanalım arkadaşlar. Cos iki x. Cos iki x'e koslu bir denklem yazacak olursak iki cos kare x eksi bir arkadaşlar kosinüs iki x'in neydi? Açılımıydı. Dolayısıyla buradan cos kare x artı bir diyorum eşittir sıfır. Artı bir ile eksi biri yok edersek arkadaşlar üç cos kare x eşittir sıfır. Kosinüs kare x eşittir sıfır. Kosinüsün sıfır çıktığı değerler artı sıfır eksi sıfır diye bir şeyimiz yok. Kosinüs x eşittir sıfır. X eşittir arkadaşlar. Kosinüsün sıfır çıktığı değerler kimdir? Hemen burada az önce de konuşmuştuk. Ha, bu sefer sıfır çıktığı değerleri sormuş. bir çıktığı değerleri sormamış. sıfır çıktığı değeri sorarsa doksan ve iki yüz yetmiş değerlerindedir. Yani pi bölü iki, üç pi bölü iki durumlarında. Denkleme dökecek olursak bunu çözüm kümesi eşittir. Hemen yazalım. Pi bölü iki artı iki k pi. Ee, diğeri de eksilisi olduğu için eksi pi bölü iki artı iki k pi. Zaten şu da iki yüz yetmiş demektir arkadaşlar. Sin kare x artı üç sin x artı iki sıfır iki pi aralığındaki köklerini bulunuz demiş arkadaşlar. Burada da hemen ilk yaptığımız örnekte olduğu gibi fonksiyonların hepsi aynı olduğu için çarpanlarını ayırarak halledebiliriz meseleyi. Sin kare x artı üç sinüs x artı iki eşittir sıfır. Sinüs x, sinüs x iki, bir, her ikisine de artı veriyorum. Kök bulurken yan tarafa atıyorduk arkadaşlar. Sinüs x eşittir eksi iki, sinüs x eşittir eksi bir. Arkadaşlar sinüsün değeri tabii ki de hiçbir zaman eksi birden daha küçük olamaz. O halde bu yok. Sinüs x eksi bir çıktığı değerse hemen birim çemberle tekrar gösterelim bunu arkadaşlar. Böyle birim çemberimi çiziyorum. Eksi bir dediğim değer şurası, artı bir burası. Sinüs hangi değerde eksi bir olurmuş? sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş. O halde x eşittir üç pi bölü iki diyoruz. Aralığındaki köklerini bulunuz. Sadece üç pi bölü ikidir arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sinüs iki x kosinüs x artı cos iki x artı sinüs x artı bir eşittir iki demiş arkadaşlar. Şimdi evvela bu soruda paydaları eşitlersek arkadaşlar, burası sinüs x, burası kosinüs x. Payda eşitliğine göre tek paydada yazarsak bunları sinüs x çarpı kosinüs x. Yukarıya geçersek sin iki x çarpı sinüs x artı cos iki x çarpı kosinüs x. Şimdi buradan ne geliyor bize? Tabii ki sonucumuz neymiş arkadaşlar? ikiymiş. Biz buradan çok iyi biliyoruz ki hep bana, hep bana, hep sana, hep sana. Ama bak, hep bana, hep bana diyen önce cos'tu. Cos başta olmalıydı. Araya artı vermiş, herhangi bir problemimiz yok arkadaşlar. Hep bana, hep bana, hep sana, hep sana diyen kosinüstü. Kosinüs iyi huylu muydu, kötü huylu muydu arkadaşlar? Kosinüs kötü huylu ve bencildi. Yani aradaki artıyı eksi yapıyordu. O zaman iki x açısından x açısını çıkarırsak arkadaşlar kosinüs x, yani şu yukarıdaki kocaman ifade e, kosinüsün toplam fark formüllerinden sadece kosinüs x'e karşılık geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla buraya da sinüs x kosinüs x dersek sonuç ikiymiş. Hemen kosinüs x'leri buradan yok ettim. bir bölü sinüs x eşittir arkadaşlar iki. Dolayısıyla sinüs x dediğim değer bir bölü iki. Sinüs kim bir bölü iki idi arkadaşlar? Çözüm kümesini sormuş. X eşittir. Çok iyi biliyoruz artık bu sinüs otuz demek. X eşittir otuz artı iki k pi. X eşittir yüz seksenden çıkarırsak yüz elli artı iki k pi şeklinde çözüm kümemizi buluruz arkadaşlar. Diğer örneğimizde kök üç cos x artı sinüs x eşittir ikinin sıfır iki pi açık, sıfırdan kapalı iki pi'den açık aralığındaki köklerini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar trigonometride de matematikte de bazı değerlere fonksiyon yazmak kıymetli bir iştir. Mesela log konusunda konuşmuştuk önceki konularda. Log beş artı log iki gördüğümüz yere bir yazıyorduk. Veya tanjant kırk beş gördüğümüz yere hemen bir yazıyorduk. Bir de arkadaşlar unutmayacağımız kök üç gördüğümüz yere hemen tanjant altmışı yazacağız arkadaşlar. Tanjant altmış çarpı kosinüs x artı sinüs x eşittir kök iki. Şimdi bakıyoruz buradan. Burada tanjant altmışı yazdık. Kosinüs dedik. Fonksiyonu birazcık daha toparlayacak hale getirirsek. Tanjant altmış sinüs altmış bölü kosinüs altmış demek arkadaşlar. Çarpı kosinüs x artı sinüs x eşittir kök iki. Toparlarsak şurayı arkadaşlar. Sinüs altmış çarpı kosinüs x artı. Bununla bunu çarpıp hemen bu taraftakilerle topluyordum. Kosinüs altmış çarpı sinüs x. Payda kısmında kosinüs altmış duruyor. Bunu unutmuyorum. Eşittir kök iki. Yukarı kısmı arkadaşlar bir sana bir bana, bir sana bir bana şeklinde dağıtan kimdi? Sinüs fonksiyonuydu. Yardımsever bir fonksiyon. O halde sinüs yardımsever olduğu için, arada da artı olduğu için arkadaşlar bu ikisini birbiriyle ne yapıyoruz? Topluyoruz. O zaman yukarısı sinüs altmış artı x diyoruz arkadaşlar. Açıları toplarsak. Buraya geldik. Kosinüs altmış kök iki. Bakıyorum böyle. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi içler dışlar şekline geçersek. Sinüs altmış artı x. Kosinüs altmış kök üç bölü iki idi arkadaşlar. Buna değerini yazmayalım. altmış artı x dedik. Kök iki çarpı kosinüs altmış. Buradan devam edersek kök iki. Kosinüs altmış neydi arkadaşlar? bir bölü iki. Hemen şöyle gösterelim. Geldim hemen. Burası bir bölü iki. Sinüs altmış artı x. O halde sinüs altmış artı x arkadaşlar kök iki bölü iki çıkan değeri kimdi sinüsün? Sinüs kırk beş. Dolayısıyla şuraya kırk beş diyoruz. Denklemimizi artık çözersek her iki taraftan da sinüs fonksiyonu gelmiş. Dolayısıyla altmış artı x eşittir kırk beş artı iki k pi. Dikkat. altmış artı x yüz seksen eksi kırk beş, hemen biliyorum hocam yüz otuz beş artı iki k pi şeklinde. X'i yalnız bırakırsak birinci denklemden x eşittir eksi on beş artı iki k pi. Buraya geçersek x eşittir altmış yüz otuz beşten çıkarsa yetmiş beş oluyor arkadaşlar. yetmiş beş artı iki k pi. Bizden neyi istemiş? sıfır iki pi, sıfırdan kapalı, iki pi'den açık aralığındaki kökleri. Arkadaşlar buna sıfır verirsem eksi on beş geliyor. K değerine sıfır verirsem buradan kök yok. K yerine alttaki için sıfır verirsek arkadaşlar birinci kökümüz ne geliyor? yetmiş beş. K değerine bir verirsek arkadaşlar üç yüz altmıştan on beşi çıkarırsam üç yüz kırk beş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla K bir için x iki üç yüz kırk beş. Bakın bu denkleme göre. K yerine şimdi bir verirsem üç yüz altmış artı yetmiş beş. Aha da buradaki iki pi'yi geçiyor. O zaman buradaki kökü almıyorum. Demek ki arkadaşlar bir yetmiş beş kökümüz var. Bir de üç yüz kırk beş kökümüz var. Devam ediyoruz arkadaşlar.
sıfır pi bölü iki aralığında arkadaşlar bir fonksiyon, bir denklem tanımlamış. Buna göre x değerini sormuş bize. Kotanjant x yerine arkadaşlar biliyoruz ki kosinüs x bölü sinüs x artı sinüs x bölü bir artı kosinüs x eşittir ikiymiş arkadaşlar. Burada denklemi toparlamak için paydaları eşitlersek buraya bir artı kosinüs x, buraya sinüs x dersek, toparlarsak arkadaşlar payda kısmı çarpmadan yazıyorum. Sinüs x çarpı bir artı kosinüs x. Buraya geçersek yukarıyı dağıtırsak arkadaşlar bununla çarparsam kosinüs x artı kos kare x artı sin kare x diyoruz buraya. Eşittir ikiymiş. Arkadaşlar biz çok iyi biliyoruz ki trigonometrik özdeşliklerden ilki sin kare x artı kos kare x kaçtı? bir. Hemen toparlarsak kosinüs x artı bir. Payda kısmını niye çarpmadım şimdi daha iyi anlayacaksınız. bir artı kosinüs x eşittir iki. Hemen bununla bunu yok edersek arkadaşlar sinüs x yukarıya almış olalım. bir bölü sinüs x iki ise sinüs x eşittir bir bölü ikidir. Kimdi bu? Sinüs x eşittir sinüs otuz. O halde arkadaşlar x eşittir otuz artı iki k pi. O halde x eşittir yüz elli artı iki k pi şeklinde çözüm kümemizi buluyoruz. Buna göre x kaçtır demiş. Şu aralığa giren x değerimiz arkadaşlar kimdir? otuzdur. otuz yani pi bölü altı. Diğer örneğimizde arkadaşlar bir bölü bir eksi kosinüs x eksi bir bölü bir artı kosinüs x demiş. dört bölü üç değerine sahipmiş. Buna göre x dar açısı kaçtır demiş arkadaşlar. Yine paydalarını eşitlersek bunların da. Hemen buraya bir artı kosinüs x diyorum. Buraya bir eksi kosinüs x diyorum. Payda kısmını bu sefer çarpalım. bir artı cos x, bir eksi cos x. Bu bana sanki tanıdık bir şey söylüyor. Yukarı kısma geçiyorum. bir artı kosinüs x. Hemen eksiyle çarpıyorum. Eksi bir artı kosinüs x. Şurası dört bölü üçmüş. Toparlarsak arkadaşlar bunları. Artı bir eksi bir gidiyor. Cos cos daha iki cos x. Arkadaşlar bir artı kosinüs x, bir eksi kosinüs x, iki kare farkından bir eksi cos kare x. Yani birin karesi eksi cos kare x. Şuraya dört bölü üç diyorum. Toparlarsak arkadaşlar bunu da içler dışlar yaparsak altı kosinüs x dört eksi dört cos kare x'tir arkadaşlar. Bunları sol tarafa alırsak dört cos kare x altı kosinüs x şöyle kosinüs x eksi dört eşittir sıfır.
Bütün denklemi olduğu gibi ikiye bölersek iki cos kare x artı üç kosinüs x eksi iki böyle sıfır dedik. Çarpanlarını ayırırsam iki c c şeklinde yazdık. Hemen bakıyorum. üç cos artı daha fazla geleceği için şuraya iki, buraya eksi bir diyorum arkadaşlar. Çok güzel gördük. Kosinüs x eşittir ya bir bölü iki ya da kosinüs x eşittir eksi iki. Hemen diyorsunuz hocam kosinüs x eksi iki olmaz. Bunu da buradan yok ettik arkadaşlar. X dar açısı kaçtır diyor. E kosinüsün bir bölü iki çıktığı dar açı kimdi arkadaşlar? altmış derece. O halde x eşittir altmış yani pi bölü üçtür.